Evet, yanımızda Vurgunculardan Resul Şahap ve Emre Şahin'i görüyorum. Evet, maç hakkında düşünceleriniz nelerdi? Bu kadar rahat bir maç bekliyor muydunuz?
Bu kadar rahat bir maç beklemiyorduk işte aslında. Rakibin ayağına sağlık. Rakibi iyi mücadele etti ama biz yeni takımımızla, koşan oyuncularla yeni bir sistem deneyelim dedik. Takımı zor toparladık <laughs> ona rağmen. Kalecimiz yoktu. Emre Şahin geçti, ben geçtim. Yani maç zevkli maçtı. Çok çekişmeli bir maç değil zaten ligin başı da. Böyle farklı maçlar göreceğiz. Yeni transferlerimiz olacak. Takımımızdan ayrılan arkadaşlarımız var. Onlar da kendi takımlarına başarılar dileriz. Bundan sonraki rakiplerimize de Rakipbul'da başarılar diliyoruz.
Evet Emre, sen de özellikle takımında Joker adam pozisyondasın. Bir kaledesin, bir defans, bir forvet. Nerede görev verilirse oradasın.
Aynen. Takımın neresi eksikse oraya mücadele etmeye çalışıyoruz. Orayı kapatmaya çalışıyoruz. Bugün kalede eksik vardı. Kaleye geçtik. Ondan sonra Resul arkadaşım geçti zaten. İleride de <laughs> eksik vardı. İleri geçtik bu sefer. Elimizden geleni yapıyoruz. Biz buraya zevk almak için geliyoruz. Yani keyif almak için, keyif vermek için geliyoruz. Mücadele eden takım arkadaşlarıma ayaklarına sağlık. Gerçekten çok iyi mücadele ettiler. Üzerimizde biraz hamlık var ister istemez pandemiden dolayı. Onu yavaş yavaş atlatıp kondisyonumuzu yükleyip gerçek mücadelemizi göstereceğiz inşallah.
Buradan Petersburg takımına meydan okuyoruz. Kaptan Acar en kısa zamanda sahada bekliyoruz.
İnşallah diyorum. Önümüzdeki maçlarda başarılar dilerim size de.